Ne? Oğlum ben dedim ki bu ne bu ne? Ananı sikeyim. Bugün Kick'te yayında olacağım. Sabah saatlerinde açacağım yayını. Uzun bir süre boyunca yayın devam edecek. Hepinizi bekliyorum. Gel gel orospu çocuğu gel. Helikopter düşüyor. Durum iyi mi? Durum iyi. Alınabilir. Bomba zombi. Bu arada helikopter direkt yanımıza düştü. Bir dakika. Haritadan bir bakacağım. Mevitisi, mevitisi. Hemen yakınımıza düştü. Ha şura. Ne oluyor lan? Ya bu ne amına koyayım ya. Adamlara bir de denk geldik. Ben bayağı kötü olmaya başladım artık. dört saat boyunca özürlü gibi kendi kendine konuşunca insan biraz sıyırıyor herhalde. Ya hani yarısı da şey, e, sesim kısık olduğundan dolayı neredeyse hiç duyulmamış bir şey. Oyunun sesini kıstım. O şekilde şu an iyi gel geliyor olması lazım. Bir de yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. dört saat oldu. Ya hayır. Hayır hayır ya. <laughs> Umarım zırhına hasar vermeden öldürürüm. Gel hadi gel. Yani yapay zekanızı sikeyim amına koyayım. Hadi gel ya. Ebesin amına gitti adam ya. Of. Oğlum nereye gidiyorsun? Gel buraya artık ya. Diğer zombi duydu. Senin yapacağın işe sıçayım ben ya. Senin süreceğin arabanın içine sokum. Ananı sikeyim. Çık şuraya. Çık.
Boğazım çok kötü oldu. Buna koyayım. Adam dibime kadar gelmiş, bir zombi sesi falan çıkarttığı yok. Yani. Güzel, zırhına bir şey olmadı bunun. Lan kodumun komutan zombisi ya. İster mi? Yok. Devam edelim şuradan. Güzel güzel. Gel sen de gel.